Mekan çok olduğu için oraya mekan yetmemiş bence. Doğru mu?
Neyine yetmiyor amına koyayım.
Lan sövme lan.
Niye?
<laughs>
Yok, niye yetmesin?
Doğru söylüyor. Niye yetmesin?
Bak bu küçük kapıdan çıkıyorsun. Direkt karşına Ayasofya geliyor.
Hangi kapıdan? Şu kapıdan mı?
Buradan değil, şuradan. O çıktığın zaman direkt karşına Ayasofya Camisi geliyor.
He, doğru söylüyorsun. Şu cami desek.
Ondan sonra ondan sonra
Aslında dediğin gibi camiyi oraya kurmaları lazım. Caminin yanına, değil mi?
tabii tabii böyle sırayla gidecekti buraya.
He. Bunlar ekstra demek ki bir görsel yaptılar buraya. Diyor ki işte Topkapı Sarayı. Sarayın bir bölümü. Önemli bölümleri galiba buralar. Doğru mu?
Yok.
Belki de olabilir. Çünkü yarısı yapmışlar. Biz şu araya girdik mesela, şu araya.
Yani girdik.
Koridor vardı ya.
Ayasofya'dan diğer bahçeye çıktık.
Şöyle şuralara dolaştık mesela. Buradan bahçeye çıkıyor. Doğru söylüyor. O bölümü yapmışlar. Evet, doğru söylüyor. MİNYETÜRK arkadaşlar burası. MİNYETÜRK neredeydi? Ne diyorduk hep unutuyorum ya.
Ya Eyüp'te işte.
Eyüp, Eyüp. Dur abi. Sövecek en sonunda. <laughs> Hep sövüyorlar. <laughs> Amca ne diyorsun sen? <laughs> Ulan var ya, gerçek acısın sen. <laughs>
Bak sana bir hikaye anlatacağım.
Allah ya. Adamın adam oluyor.
Sakinleş. Aya Eleni. Mesela bu şeyin içinde Şehit
Değil mi? Neydi bu kilisenin adı?
Aya Eleni.
Ee, evet. MİNYETÜRK arkadaşlar. Gel şu kaleye bir gidelim, kaleye. Oraya gir. Aa. Bura neresi?
Canlı yayını kapat, bir şey anlatacağım.
Bir de anlatın, bir şey olmaz ki, ne olacak? <laughs> Bir şey olmaz duymazlar. Duymazlar.
It's no secret that the both of us are running out of time.
Fazla yaklaşma lan. Evet. Öyle şeyler var ben işte.
Öyle bir devre
Oo.
Dinliyor musun?
Dinliyorum, dinliyorum, duyuyorum seni valla.
Ya
Evet.
Kaymakam nasıl
Kaymakam diyor.
Yok, niye kaymakam? Burası bizim köyün okulu diyor.
<laughs>
Bir yayla yaptı, yayla çeşmesi.
Evet,
Kaymakamlık var. Denizden ama.
<laughs> Allah iyi iyi güzel şey yapma. Anlattın. Öyle anlatan kişiler var. Hiç ağzından bırakmıyor.
Var var öyle.
Lan arkadaş her her kimden başına sıkıştırıyor veya sonuna sıkıştırıyor. Kimse deli diyorlar ya.
Abi
Ulan amca. Evet, minyatürdeyiz arkadaşlar. Aynı zamanda ara ara heykeller anlatıyor. Hacı Ko güldürüyor beni. <laughs> Güldürüyor beni.
arka tarafı gezdik.
Burayı gezdik mi ki? Baktık mı buraya? Galata Kule'ye falan bakmadık. Burası nereymiş? Amca bakalım bakalım şöyle.
Soğuk Çeşme Sokağı. Ya bir sokağa almışlar bunları. Sur dibinde kalmış baksana.
Burası.
Surların dibinde bir sokağa almışlar.
Daha büyük diyorsun yani.
Tabii canım. Bir bölümünü almış. Eski evler var. Baksana eski yapılar var.
Ya eski tarih olduğu için amca. Bura neresi? Amca bahçesini de alayım bak.
Topkapı Sarayı'nın duvarı.
Neresi bura?
Maçka kampı.
Nasıl?
Maçka kampı.
Bunun içinde ne var ya?
Çeşme ama kendi yok.
<laughs> Ne yok?
Çeşme ama kendisi yok.
Şey, bakıma gitmiştir, bakıma.
Almışlar çeşmeyi. Aa, evet evet.
Amca bakıma gitmiştir. Evet arkadaşlar, hırsızlar buraya da dadanmış.
Çeşmeyi çalmışlar.
Hırsızlar buraya da dadanmış. Böyle çekiyoruz ama şöyle bakıyoruz, çeşme yok. Yerine yerler esmiş. <laughs> Çeşme <laughs> bakıma gitmiş yani, bakıma.
Çalmışlar çeşmeyi.
Çeşme nerede diyor. Bu nasıl çeşme diyor. Çocuk bakmış, bu nasıl çeşme diyor. <laughs>
Ama evde bak. Yok be değil. Sirke de
Bunun içinde ne var amca? Bir bakabilir miyiz?
Hastaneymiş ya.
He.
Görünüyor mu?
Görünüyor. Kamerayla bakıyoruz.
Lan amca demin, demin ne güzel anlatıyor ama. <laughs> Ben de senin ha. <laughs> E?
Haydarpaşa Kalesi. Haydarpaşa.
Evet, bizim ünlü Haydarpaşa. Burasını çektik mi amca?
Yok şey.
He?
Yani bak şu sade olanın da bir güzelliği var. Şu süslemesi çok olanın da bir güzelliği var.
Hangisi daha iyi?
Ya o mesele o değil. Şimdi hiçbir estetik bir bok yok.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ya şu şu ne bu var mı? Tren var başka bir şey değil yani. Ama estetiğe bak. Nasıl yapmış yani.
Allah. Allah.
Sonuçta istasyon bu, başka bir şey değil. Şimdi bir durak yapıyor. İki tane çubuk, bir tane çubuk koyuyorlar oraya.
Bura istasyon değil mi?
Tamam. Evet. Tren garı işte burası.
Vallahi.
Bir şey değil başka.
Aa. Ben cami sanıyordum orayı.
Değil ya.
Ciddi misin?
Tabii ya şey işte değil mi? Tren, tren istasyonu.
Ben cami sanıyordum şimdiye kadar ya.
Değil ya. Ama adamlar nasıl yapmış gördün? Bir estetiği var yani bir şey yaparken bir estetik yapmış oraya.
Tabii.
Şimdi bizimkiler
Bu ne biliyor musun Melo?
otobüs durağı yapıyor. İçine bir, bir tane çubuk, tamam, başka bir şey yok.
Çubuk yeter.
Bir çubuk. Ne estetik var ne bir şey.
Tamam, gösteriye gitmiyoruz. Parka gideceğiz. Neredeymiş o park ya?
Rumeli Hisarı burası. Fatih'in yaptığı bilmiyorum yazısı nerede de.
Ha, nerede hani yazı nerede? Ha şurada şurada.
Şurada şurada.
Rumeli Hisarı.
Şurada ya.
Rumeli.
Rumeli. Rumeli Hisarı. Şöyle.
Az önce baktığımız Anadolu Hisarı vardı ya. Onunla tam böyle karşı karşıya. Onu babası yaptı.
Biri bu tarafta, biri o tarafta herhalde.
Evet. Bu Rumeli Hisarı bu tarafta. Öbürküsü Anadolu yakasında. İlk önce Fatih'in babası yaptı bunu. Tam
Sen amca şuraya karşıya geçsene, bir şey anlatacağım. Sen diyordun ya yazı yazılmış. Gel gel.
Ha.
Sen diyordun ya ne yazısı yazılmıştı buraya? Bir şey yazı yazılmış diyordun ya böyle.
Şey, Muhammed ismi var.
Muhabbet ismi.
Bak şu mim Muhammed ya peygamberin adı.
Muhabbet mi? Ha, Muhammed.
He. Arapça olarak tabii bak. Şu mim, mimin şeyi şöyle geliyor. H geliyor. Bak şuraya H geliyor. Tekrar mim ve D var. Dal harfi.
Vallahi.
Tabii.
Ha ne?
İçindeki şeyler yapmamışlar ama ha, evler filan.
Yok canım onlar.
Ne Kenan abi?
Baksana öbür kiliseyi bile sarayın içinde yapmamış. Ayrı yapmış ya.
Evet.
Ayeri şey, yani Muhammed olarak yazıyor bu surların şeyi.
Ha, yani Hazreti Muhammed e, ismini yazmaya çalışmışlar, doğru mu?
Yazı olarak. Hı.
Ee,
Mehmet de aynı şekilde yazıyor. Mahmut da aynı şekilde yazılıyor Arapçada yani.
evet.
Yalnız olsa çok rahat.
Minyatürü arkadaşlar burası. Minyatürü bir dolaşak tarihimizi görek. Minyatür de olsa maket de olsa anlatılmış bir şeyler.
Bence şu güzel olmamış biraz.
Ne o?
Şey işte bu.
Çok.
Taksim, Taksim biraz büyük yapmaları lazım bence.
Vallahi billahi ya. Tabii.
Ya hiç yapma o zaman.
Ya şuna bak, şu rezilliğe bak. Evet. Taksim meydanını meydanını küçücük minnacık bir şey yapmışlar. Ha biraz daha büyütseniz. Ya böyle
Ya da yapma hiç.
büyük şehire ait ya, o yüzden büyük şehir kıyak geçmemişler.
Gel.
Şuna bak. Taksim meydanının küçüklük hali. <laughs> Ha, insan biraz daha büyük yapar yani. Neyse onların ayıbı da. Tasarımcıların ayıbı. Şu Kız Kulesi'ne de bakalım. Şey, ee, neydi? Galata Kulesi. Oradan diğer tarafa mı geçecek? He? Ray var orada amca. Buraylar İstanbul'u dolaşıyor baksana.
Var var da o.
Bro. Galata Kulesi.
Onu da bir aşağı yukarı böyle bir şey yapmaları lazımdı aslında.
Evet.
Yani niye öyle küçük yapmışlar ben anlamıyorum.
Hiç görünmüyor bile.
Böyle bir şey yok ya. Mesela şuraya, şuralara plastik insanlar koyabilirlerdi değil mi şuralara? Doğru mu?
Biraz da uyduruk yapmışlar ya. Bazı şeylere bakıyorum da uyduruk yapmışlar.
Tam aynısı değil. Bence zamandan şey yapmışlar. Zaman kazanmak için.
Her yerine gelir. Bura kilise.
Yani kilise.
Evet. Biraz önceki şu pembe yer var Yer. Orası da sinagog. Yahudilerin ibadet yaptığı yer. Burası Hristiyanların ibadet yaptığı yer.
Şu yeşil yer.
Şu pembe olan yer bak. Pembe var ya.
Ha.
Burası sinagog. Yahudiler orada ibadet ediyor.
Burası şeyde amca.
Burası kilise. Hristiyanlar yapıyor.
Şeyde burası.
İstanbul'daymış.
İstanbul'da şeyde eee İstiklal Caddesi'nde bu.
Olabilir.
Girdim ben oraya. Burası?
Darüşşafaka.
He?
Liseymiş. Özel okul oralar.
Ortada ne varmış? Bu ne yapıyor bu manyak? Bu manyak ne yapıyor? Gösterim yapıyor.